Hazır mıyız?
Evet. Oh, çok kaydı.
Aldım.
Çiçeği burnunda çiftten.
Aldım, aldım. Ver.
Geriden çekiyor. Evet.
Hazır mıyız?
Buyurun.
Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, ilk öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Dün düğün, bugün Jennifer Lopez, neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Aynen. <laughs> Ee, ya bugün için heyecanlıyız. Biz de dünya starlarından birini, en büyük ismini İstanbul'da izlemekten keyifliyiz açıkçası.
Hı hı.
Ee, daha tam terimiz soğumadan kendimizi burada bulmuş olduk ama
Balayı yavaş yavaş Jennifer Lopez'le başladı. Buradan sonra nereye diyelim efendim o zaman?
Bakalım sürpriz göreceğiz.
Hı.
bize de
Nasıl geçti düğün?
Bize de sürpriz olacak.
Sosyal medyada gördük. Ee, neler söyleyeceksiniz düğün içinde?
ya biz çok eğlendik.
Çok güzeldi.
Hı hı.
Çok güzeldi. Çok güzel bir ortamdı. Arkadaşlarımız, dostlarımız, ailelerimiz.
Hı hı.
Ee, güzeldi, rüya gibiydi.
Tatil planları var mı efendim?
Var ama inanın o kadar yoğunuz ki hiçbir şey planlamadık.
Hı hı.
Ama çok güzel bir düğün geçirdik.
Hı hı.
Geleneksel ve tam bize göre içimize sinen şekilde. Çok mutluyuz. Şimdi tadını çıkarma zamanı.
Bugün Jennifer Lopez'den neler bekliyoruz? Dünya starı İstanbul'da.
Valla biz e, daha önce Elçin'le Coldplay izlemiştik.
Hı hı.
Çok e, güzeldi. Belki ikinci izleyişim olacak. Sen Amerika'da yaşadın, sen izlemişsindir ama valla ne yapıyorlar dünya starları da onu da bilmiyorum. Ben de girince izleyeceğim. <laughs>
Amerika'da izleme fırsatı da olmadı mı efendim?
Amerika'da yok. Çok Jennifer Lopez'i görme fırsatım olmadı.
Hı hı.
Ama şimdi göreceğim.
Kısmet burayaymış, Türkiye'ymiş.
Aynen, aynen. Şükür.
Neler bekliyoruz efendim? Bugün sahne şovlarıyla çok konuşulan bir isim aslında. Hem sesi hem şarkıları.
Öyle uzaktan videolarından biliyoruz zaten.
Hı hı.
Canlı izlemek de güzel bir keyif olacak.
Peki o zaman çok
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.